Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle şifre kırma hack yapacağım. Ben indirmeyeceğim tabii, siz indirirseniz şey yaparsınız, şifreyi kırarsınız. Böyle yapın. Ondan sonra buna tıklayın. Ondan sonra böyle bunu indireceksiniz. Ondan sonra ise benim tabii internetim var. Ben iki tane internet aldım. Bunları size önermem çünkü bunlar yalan. Tek bu gerçek. Evet, bunu indireceksiniz. Ondan sonra orada istediğiniz Wi-Fi kırıp Wi-Fi kullanma şansını elde edeceksiniz. Bugünkü videomuz bu kadar. İyi seyirlerle. Yapan Uğur Celal.